Evet, 1 Mayıs 2025 arkadaşlar. Bizim arılar işçi bayramını kutlamıyor. Oğul çıkmış, yağmur damlıyor az miktar. Şu şekilde burada maşallah büyük bir oğlumuz var. İki parça halinde alacağız. Yani ikisini birleştirmeyi düşündük ama bir tanesi çok büyük. Onun için ayrı ayrı almamız lazım. Küçüğü alalım. Evet, küçüğü kapattık. Zaten onu hiç açmayacağız. Onu o şekilde götüreceğiz. Şimdi büyüğü arkadaşlar. Büyüğün ağzını açacağız. Yani bayağı esaslı bir oğul. Ya Allah. Şu şekilde birleyen arı arkadaşlar. Hay maşallah. Şimdi 4 çıta koydum ama arkadaşlar şu anda bu arı zaten yumurtladığı an yavaş yavaş 10 çıtaya doğru gider yani. Nüfus güçlü.